Selam arkadaşlar. Gene ben geldim. Taşlarım böyle dans ediyor maşallah. İyi yerimde. Nasılsınız bakalım? Ben bugün hamaratlığım üstüm. Böyle iç hazırladım patatesle. Böyle böyle patates haşladıydım. Bozulmadan bunu bir böyle hazırladım. Ondan sonra burada da hamurlarımı hazırladım. Şimdi poğaça yapacağız. Kızlar kızlar poğaça yapacağız. Ondan sonra çok güzel hamurum. Şimdi bunları bir parçalayayım. Şimdi evet, hamurları da böyle parçaladık masanın üstüne. Burayı da göstermiştim zaten böyle. Bugün dediğim gibi becerikliliğim üstünde gene. Çok becerikliyim, ne yapayım? Çatlayayım becerikliliğimde. <laughs> Geriye nasıl çevireceğim bunu Jenny? Bu tarafa. Geht nicht.
Zu dir?
Ja.
Geht eigentlich, aber geht. Nee, drück mal den an. Ne?
Habe ich.
Bei der Polizei und beim Ordnungsamt die ganzen Sachen gemeldet.
Egal. Neyse, Pause ne? Pause burada. Az sonra devam çekelim, yapalım. Böyle. Onları parça parça bir şekilde paylaşırım. Ay, patladı. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Hangisi kaldı ki? Ha, bu kalmış. <laughs>
Und bir tane daha var.
Tamam.
Ja.
Bunu da yapalım. Tepsileri de çekersin şimdi. Etrafı değil, tepsileri.
Ja.
Nicht überall. So, burada var, orada var, burada var. Her yer doldu bitti. Her yer doldu bitti. Yapmıyoruz öyle. Biz yapmıyoruz. Biz o konuda cahiliz. İyi ki cahiliz. <laughs> Lütfen ekrana çift tıklayın, olur mu? Hepiniz hoş geldiniz. Evet, biz koyduk poğaçaların birinci bölümünü. Ha, göster annem ya, unuttum onu ben, iyi yaptın. Buralar... Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Şurada var iki tepsi. Burada var üç tepsi. Bir tane de 3, 5, 6 tepsi ya 6 7 ya 7 tepsi yaptık. Sonuncusu da burada pişiyor. Poğaçalarımız bitti. Bu da kalan içimiz. Artık bir dahakine yaparız. Bize afiyet olsun. Takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı, beğenmeyi. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Selam arkadaşlar. Gene ben geldim. Taşlarım böyle dans ediyor maşallah. İyi yerimde. Nasılsınız bakalım? Ben bugün hamaratlığım üstüm. Böyle iç hazırladım patatesle. Böyle böyle patates haşladıydım. Bozulmadan bunu bir böyle hazırladım. Ondan sonra burada da hamurlarımı hazırladım. Şimdi poğaça yapacağız. Kızlar kızlar poğaça yapacağız. Ondan sonra çok güzel hamurum. Şimdi bunları bir parçalayayım.